İstanbul bölge kritik bir nokta. Burada lojistik, hızlı hizmetin yapılabileceği noktalar ve metrekareler ve adetler önemli. Biz tabii depolarımızda neyi öngörüyoruz? Tüm model çeşitlerimizi depolarımızda bulundurmak, Sleepbird mağazalarımızın, bayilerimizin bize taleplerine hızlı cevap vermek. Bunu başarmanın tek yolu da lojistik ağının ve hizmetin çok hızlı olmasından geçtiğine inanıyorum. Depolama metrekarelerimizin büyük olmasının sebebi hem bayilerimizin depo maliyetlerini bir şekilde minimize etmek, lojistik anlamda hızlı vermek. Malum belli bölgelerde depolama sorunu, metrekare alanları bayilerimize, yatırımcılarımıza sorun yaratabiliyordu. Ama bu büyük metrekarelerde ürünlerini kendileri gelmek suretiyle, bizim gerekse kendilerine teslim etmemiz suretiyle zaten sağlıyoruz. Bu da yatırımcımızı hızlı hizmet alma anlamında. Çünkü burada bence önemli nokta hızlı hizmet olacaktır. Metrekarelerimiz de bunu yapmaya yeterli.